Merhaba arkadaşlar. Ee, bildiğiniz üzere bir güncelleme gelecek mevcut. Ee, ne güncellemesi? Tamirhane güncellemesi. Tamirhane güncellemesi nasıl olacak? Ben size e, ayrıntılı bir şekilde açıklayayım. Şimdi e, ya şehir içine koyarlar ya da benzinliğe koyarlar. Ee, şehir içine koyarlarsa e, şehirlerin zaten yarısı yok. Yani yarısından fazlası yok. E, mutlaka e, tamirhaneler benzinlikleri eklenecek arkadaşlar. Hani e, otobüste yıkadığımız yer var ya, onun gibi ayrı bir yer oluşturacaklar. E, onun içine işte gireceğiz ve tamir edeceğiz. Şimdi nasıl olacak ben size şunu söyleyeyim. Sefere başladınız. Süper ilerliyorsunuz. İşte bir arabaya çarptınız, az bir hasarınız oldu. İşte ee, bir bariyere çarptınız, az daha e, şeyiniz oldu. Hasarınız oldu. Yarıya geldi. Benzinliğe gittiniz. Hemen ee, oradan otobüsünüzü tamir ettirdiniz ve yolunuza devam ettiniz. Sıfır hasar. Ama şöyle bir şey olursa imkansız, o olmayacak. Ee, otobüsünüzü çarptınız, tamir etmediniz. Oyunu bitirdiniz ve o otobüsle yeniden oynamaya başladığınızda e, o otobüs hasarı giderilmiş olacak. Yani siz para harcamadan hasar giderilmiş olacak ki bu da bu oyun için cidden çok saçma bir e, şey olacaktır. E, cidden çok tepki gösterecek gösteren arkadaşlarımız olacaktır. Yorumları da şimdiden yazın. E, bence öyle olmaması daha iyi olur. E, nasıl yani? Ya ben çarpıyorum. Oyunu işte tamamlıyorum. Tamamladıktan sonra e, o otobüse yeniden başladığımda o hasar aynı kalması lazım. Bence mantıklı değil mi? He? Güzel olmaz mı? Lütfen yorumlarda yazın. İşte yorumlarınıza göre e, ben bunları Zuuks Game'e her zaman atıyorum. Hem Play Store'den hem Instagram'dan hem YouTube yorumlar bölümünden atıyorum arkadaşlar. Ama Zuuks Game'den hiçbir zaman geri dönüş alamıyorum. Biz yapımcılar, yapımcılar demeyeyim, e, işte oyun videosu çeken arkadaşlar için yani hepimize bir destek vermesi lazım. Alın size bir yüz lira, siz bir çekiliş yapın on kişiye bir aylık ultimate verin. Ee, bunu maalesef yapmıyor. Ee, bilmiyorum, tek oyun herhalde bunu yapmayan e, Zuuks Game. Ee, bence yapması lazım. Bize birazcık destek çıkarsa e, bu oyun biraz daha iyi yerlere geleceğini düşünüyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yorum yazmayı ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsine tek tek birebir e, okuyarak bakıyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Oyunsuz kalmayın.